Tuna Kamhi T V izleyeceğiniz yayını sunar. Merhaba. Bugün Hazreti Süleyman'ın mühürleri konulu şifa çalışmamızın temel bilgilerini anlatacağım. Mühürlerin nereden geldiklerini ve onlara atfedilen efsaneleri konuşacağız. Bu çalışma Kabala öğretileri doğrultusunda hazırlanmıştır ve spiritüel değişim, dönüşüm için Hazreti Süleyman'ın mühürleriyle bir araç olarak bağlantı kurar. Dolayısıyla edineceğimiz pratik bilgilerin yanı sıra Kabala dünyasının temel kavramlarını ve önemli kozmik prensiplerini de öğreneceksiniz. Hazreti Süleyman'ın mühürleri ile çalıştığımız zaman pratik ve meditatif Kabala'ya değiniriz ki bu da ilahi nuru kendimize çekmemize, kişisel olarak güçlenmemize ve dengeye ulaşmamıza yardımcı olur. Yaptığımız çalışmaların cadılıkla, manipülasyonla, büyücülükle veya kendi bencil isteklerimizin teyit edilmesi amacıyla gerçeğin çarpıtılmasıyla bir alakası yoktur. Meditatif Kabala, yaratılışın frekanslarıyla Tanrı'ya atfedilen İbranice harfler ve isimlerle, spiritüel dünyaların yapılarıyla ve Merkaba'yla, hahamların Kabala'da atamız Hazreti İbrahim'den beri ilgilendikleri çok eski bir öğretidir. Meditatif Kabala'nın amacı insanın ruhani gelişme sürecini hızlandırmaktır.
Kabala'nın duyularla ilgilenen bu yönü, enerjileri nasıl hissedeceğimizi ve göksel güçleri bilinçli olarak nasıl harekete geçireceğimizi, fiziksel realitede süreçleri nasıl hızlandıracağımızı öğretir. Hazreti Süleyman'ın mühürleri mistik şemalar içerir. Bu dünyadaki varoluşumuzun tüm seviyelerinde kendimizi gerçekleştirmemize yardımcı olmak için dünyanın en büyük hahamı tarafından geliştirilmiş bir tür ruhani mühendisliktir. Mühürlerin gücü inanılmazdır. Denir ki antik çağlarda insanlar enerji frekanslarına karşı daha hassasken mührü birkaç dakika elde tutmak, tutan insanın mührün gücü sebebiyle bayılması için yeterliymiş. Mühürleri aktive etmek eski çağlarda kabalistlerin beklentilerinin üzerinde sonuçlara ulaşmalarına imkan vermiştir. Bugün elde edilenlerin çok daha ötesindeki sonuçlara. İlk kabalistler sembolleri parşömenlerin üzerine değil, metal ve altın plakalar üzerine çizmeyi biliyorlardı. Hazreti Süleyman tarafından yaratıldıktan sonra mühürlerin öğretisi tüm dünyaya yayıldı ve Hristiyanlığa, İslamiyet'e ve Antik Doğu'ya kadar ulaştı. Hazreti Süleyman dünyanın farklı yerlerine sık yaptığı seyahatleriyle tanınırdı ve seyahatleri sayesinde farklı ülkelere bu engin bilgileri aktardı. Günümüzde farklı kültürlerde Hazreti Süleyman mühürlerinin farklı versiyonlarını bulmamızın sebebi budur. Nesiller boyunca orijinal mühürler değişime ve modifikasyona uğradılar. Bu süreçte mühürlere Latince ibareler, ek semboller eklendi ve düzeltmeler yapıldı. Mührün grafik yapısı hayat ağacının on sefirotunun yapısıyla bağlantılıdır. Üstün güçleri on küre sisteminden kendi realitemize çekme mühendisliğini temsil etmektedir. Mühürlerdeki üçgenler, daireler, kareler, çizgiler ve geometrik şekillerin özgün ruhani anlamları vardır.
Evren sisteminden akan, farklı kürelerden yayılan ve nihai olarak fiziksel realitede tezahür eden bir grup gücü temsil eder. Hazreti Süleyman mühürleri yarattığı zaman bu spiritüel güçleri içlerine yerleştirmiş, melekleri davet ederek ve farklı kutsal isimleri aktive ederek bu güçleri fiziksel realiteye indirmeyi başarmıştır. Tüm bu güçler mühürlerin içinde şifrelenmiştir. Gördüğünüz gibi bunlar gelişi güzel grafik şekiller değil, daha çok içinde etkili güçlerin birleştirildiği hatasız spiritüel bir mühendisliktir. Bazı mühürlerin üzerinde mühürlerin gücünü teyit eden Tevrat'tan dizeler yer almaktadır. Mühürlerin onları deneyimleyen kişi üzerindeki etkisi bilimsel olarak da tespit edilebilir. Göz bu sembolleri tararken beyin bir takım frekanslar üretmektedir. Arkeolojik kazılarda bulunan kadim mühürler kile kazınmıştı. Farklı mühürlerin üzerinde hayat ağacının üç çizgisinden zerafet çizgisi, yargı çizgisi ve bağışlama kolonunda alıntılanmış meleklerin ve ışık varlıkların isimlerini görebilirsiniz. Her mühür bizim kişisel gelişimimizdeki süreçleri tetikleyecek bir dizi frekanstan sorumludur. Buna rağmen eski nesillere kıyasla günümüzde insanlığın spiritüel farkındalığı azalmışken modern çağın insanlarının orijinal antik mühürlerin yoğun ışığını içlerinde tutamayacaklarına dair bir endişe vardır. Bugün mühürlerin sahip oldukları muazzam güçlerin Hazreti Süleyman'ın yarattığı şekildeki halleriyle ilgili bilgiye vakıf değiliz. Bizler ancak sınırlı bir frekansta bu mühürlerin çalışmasını ve uygulamasını yapabiliyoruz. Buna rağmen bu mühürler hayatlarımızda kayda değer farklar yaratabilirler. Bu enerjiyi hayatımızda tutabilmek için spiritüel yönden gelişmek ve hatta bazı şeylerin ötesine geçmek gereklidir.
Bu videoda bu mühürleri gözlemleyecek ve kabalistik bilgiler ışığında onları pratik ve spiritüel bir düzeyde anlayabileceksiniz. Ayrıca her mühre atfedilen geleneksel erdemler, her birinin arkasında yatan derin spiritüel anlamlar ve yaydıkları enerjetik frekanslar ile ilgili bilgi sahibi olabileceksiniz. Çalışmalar boyunca kırk dört mührün hepsini tek tek inceleyeceğiz. Onları bize aktardıkları spiritüel güçlere uyumlanarak aktive etmenin özgün bir yöntemini öğrenecek ve özgün bir meditasyon tekniği uygulayacağız. Bir sonraki bölümde mühürlerin erdemlerini ve onları hayatımızda nasıl uygulayabileceğimizi incelemeye devam edeceğiz. Evet, bu videoda bir genel e, bilgi aktardım. Bundan sonraki videolarda teker teker mühürleri ele alacağız. Hoşça kalın.